7 saniye, 6 saniye, 5 saniye. Koy abi vezir D7. Şu veziri değişsek var ya, hiçbir şekilde korkmayacağım pozisyondan. Vezir E5 gelecek beyazlar. Kale 8'den sonra hemen veziri değişiyoruz. Vezir A5 tek hamle burada. Kale D2 geldi. Vur Mustafa abi, veziri değiş. Oh be, şu an çok rahattım. Şimdi kale D7 gelindi. Vurduk vurduk, süper abi. Kale D1 geldi rakipten de. Şimdi fil C6 koyduk. Bunu kaybetme ihtimali çok çok düşük. Milimetrik bir yani. Çok az bir ihtimal. Şah G7 gelindi. Kale C4 kırıldı. H6 yaptı. Fili çekecek. Şimdi rakip kale C7 kalede dönecek. Fil E7 olur. Şah F7 mükemmel. Fil D6. Kale 8 gayet mantıklı. Kale 4 gelecek rakip benim tahminimce. Şimdi bir tane şah E6 gelecek. Yap abi beraber. Hiç sıkıntı yok. Çeksin fili vur. Değişelim kaleleri, bunu yapalım beraber. Ben razıyım maç berabere. Vurduk vurduk, çok güzel abi. Fil D4. Şimdi gidelim şahımızı. Harika. Şah G3 tehlikeli biraz burada ama. Şah G3, fil G7, şah H4 fikri çok tehlikeli. Ondan korkuyorum ama. G4 sürüldü. Fil B5 oynandı. Bu değişilecek değişilecek. Şah G3'ten sonra fil F1 ya da fil E2 çok mantıklı. Süre çok azaldı. 4 saniye kaldı. Şah H4 oynandı. Şimdi süre bitiyor, süre bitiyor, süre bitiyor. Şah, oh mükemmel. Şah H4 gelindi. Şimdi rakip eğer fil G7 oynarsa bir H5'ten sonra çok... Tamam, G5 G5 kır abi. Bir saniye kaldı. Aman H3'ü vur, tamam. Oh, bunu artık kaybetme ihtimali yok. Şah B5 mi? B6 A5 daha iyiydi sanki ama hiç sıkıntı yok. Haydi abi, bunu yenerse kafayı yerim burada bak. Biri bağırırım burada var ya, yer gök inler yani. 3 saniye, 2 saniye, Şah G5 B6 dikkat abi bak. Şah G4 gelecek, fil isteyecek. Tut abi, koy fili G4'ü devamında. A5 vur vur. Vallahi yeneceğiz bunu ha. Fil E5 geldi. Şah C4 A4 A3 A2 bitecek maç. Haydi Mustafa abim be. A3 hazırlamasın. Fil D6 Şah C3 vursun. Şah D3 devamında. Şah D3 gelsin, A3 yapsın. Of, Şah B2 olur. A3 A2 terk olacak. A3 A2 fil 5 Şah B1 A2 A1 terk. Yes be. Yes Mustafa Yılmaz. Devam böyle be. Devam. Vur ona vur. Hiçbir şey yok. Vur ona hiçbir şey yok. Vur abi vur vur. En son fil G4 fil D1 koyuyorsun. Terk ediyor. Fil G4 fil D1 var en kötü. Fil D3 koyuyor. Şah B2 geliyor. A1 vezirden sonra Mustafa Yılmaz maçı topluyor ve inanılmaz mükemmel bir atlayış be. Mükemmel. Vezir 1 geldi. Süper hamle. Vezir F3 gel. A D3'ü çek veziri sür. Yes be. Devam böyle be arkadaşlar. Chat coşsun. Chat aksın arkadaşlar. Chat aksın.